Hepinize selam arkadaşlar, ben AVCENSS. Evet arkadaşlar, bugün çekilişin sonucunu açıklayacağız ve de arkadaşlar bugün seste gördüğünüz gibi yedi sekiz kişi toplandık sizler için arkadaşlar. Şimdi isterseniz arkadaşlarımıza da hoş geldin diyelim. Hoş geldiniz beyler.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Ee, arkadaşlar şimdi çekilişimize yirmi altı kişi katılmış ve e, gördüğünüz gibi hesabımda da yirmi kredi var. Burada gönderilecek kişiyi e, şey yapacağım ben. Şimdi minimum sayı bir, maksimum sayı yirmi altı, rastgele sayı dedi bir. Evet arkadaşlar, hazır mıyız?
Evet.
Hazırız hazırız.
Hazırız.
İnşallah bir çıkar yarabbim.
<laughs> Evet, hesapla diyoruz ve sonuçlar aşağıda dedi. İsterseniz arkadaşlar şöyle biraz aşağıya doğru inelim ve e, arkadaşlar kaç çıktı biliyor musunuz?
Hemen söyleme. Hemen söyleme.
Hazır mıyız arkadaşlar?
Hemen söyleme. Dur. Alıştıra alıştıra.
Sekiz, sekiz çıktı.
Hazırız.
yirmi beş çıktı.
Sekiz.
Bir. Bir çıktı. Bir. İki. Üç. Dört çıktı.
Arkadaşlar herkes kendi sayısını söylüyor.
Dört.
Ama bu arkadaşımız burada değil.
Nasıl ya?
Yeniden başlat o zaman. Yeniden başlat.
Yok aga, seste olup olmaması önemli değil.
Yeniden başlat. Bizi alakadar etmez.
Bu arkadaşımızın adına tekrar bakıyor ve de size söylüyorum.
Bizi alakadar etmez. Bizi alaka bizi alakadar etmez.
Evet, bizi alakadar etmez.
Arkadaşlar kazanan arkadaşımız Elranti.
Sen yeniden başlatmak zorundasın. Sese gelmek zorundaydı.
Arkadaşlar ben size gelmek zorunda diye bir şey demedim.
Hayır.
Onun V I P'i var zaten.
Hayır, kabul etmiyorum.
Onun V I P'i var zaten.
Sese gelmek.
Boş ver.
Aynen.
Onun V I P'i var zaten.
Cidden var mı?
Aynen onun V I P'i var zaten. Aynen. Baştan başlat. Onun V I P'i var, haksızlık oluyor.
Oğlum o zaman adam başka bir şey alır yani. İlla şeyi yapacak değil yani.
Hayır. Hayır. Millet V I P'siz.
Evet arkadaşlar, krediyi de gönderdik ve kredimiz de kalmadı.
Millet aç. Millet aç.
Ana sayfaya gelelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kredimiz de kalmadı.
Ya neden ya? Neden bize değil?
Arkadaşlar geçmiş olsun.
<laughs>
Hemen bir oyuna girip arkadaşımıza da hayırlı uğurlu olsun diyelim arkadaşlar. Geliyoruz.
Herkes söyledi.
Arkadaşlar şöyle kredimizi de attık. Elranti hayırlı olsun. Attım kredi. Arkadaşımızın mega V I P'i var arkadaşlar ama sorun değil. Hayırlı uğurlu olsun diyoruz kendisine. Artık güzel günlerde kullanır.
Parası olana para kazandırıyorsunuz ya.
Ayıp ya. Millet aç aç.
Ayıptır, günahtır ya.
Ben de açım, ben ne öreyim?
Millet aç. Ekonomi iyi diyorsunuz bir de ya.
Arkadaşlar lütfen siyaset yapmayalım. Neyse arkadaşlar görüşürüz.
Oyunda değiliz ki.
Abone olup like atmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.